Merhaba sevgili hayvansever dostlarım. Kedim Pamuk, sevgili kedim Pamuk doğum yaptı. Beş tane çok güzel bebeğimiz oldu. Ee, henüz dört günlükler. <laughs> Ve doğum yapar yapmaz iki tane güzel yavruya da süt annelik yapmaya başladı. Bu iki güzel bebeğin kardeşleri ölmüş, anne yok. Benim kızım kabul etti onları. Bunların gözleri yeni açılmış durumda. Bu sarı olan ve siyah olanın bu şirinlikler. <laughs> Bebek, bebeklerim henüz çok küçükler. Onların gözleri açılmadı. Böyle üç, üç tane tamamen bembeyaz. İki tane de babaya benzemiş sarı beyaz yavrumuz var. Ve bu iki güzel bebekle beraber yedi tane bebeği emziriyor şimdi benim kızım. Yer olarak da kendine böyle gördüğünüz gibi çekyatın altını seçti. Ee, ben onu ne kadar rahat edebileceği bir yere taşımaya çalışsam da o istemedi bunu. Yapılacak bir şey yok o zaman. Ben de çekyatın altını boşaltıp bir battaniye serdim ve çekyatı ona tahsis ettim. Bebekleriyle burada birlikte yaşıyor şimdi. Ee, bebeklerin doğumunu çekemedim çünkü giz... Ah tanrım! Gizli doğum yapmıştı. Bebekleri çekyatın altında buldum tesadüfen. Evin içinde ararken neredeler, nereye gitti anne diye araştırırken esnemelerin güzelliğine Allah'ım. <laughs> Evim bu güzelliklerle bir kez daha şenlendi. Bu arada e, anne kedimiz birazcık yorgun. Yedi bebeği birden doyurmaya çalışmaktan dolayı e, artı besinlerle, vitaminlerle takviye etmeye çalışıyorum onu. Daha iyi beslenebilmesi için, daha rahat emzirebilmesi için. Tabii e, bir süt anne bulabilirsek bu güzel iki küçük yavruyu o tarafa ayıracağız. Bir süt anneye vereceğiz ama şu anda biberonla beslenebilirler. Riskli olduğunu düşündüğümüz için Anneden rica ettik ve o da seve seve kabul etti bebekleri. Şimdilik durum bu. Bu güzelliklerin gün be gün hikayelerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Gününüz bu kadar güzel, bu kadar sıcak, bu kadar dostça geçsin. Görüşmek üzere.